Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere grid sisteminden bahsedeceğim. Grid sistemi nedir derseniz şu şekilde örnek vermek istiyorum. Mesela benim şu şekilde bir dikdörtgenim olsun. Burası benim oyun alanım gibi düşünelim. Burada benim bir adet mor renkte makinem var. Ben ne yapıyorum? Elimle buradaki makineyi tutup buraları sürükleyip bir şekilde hareket ettirip istediğim yere yerleştirip bırakıyorum. Mesela biz bu sürüklemeleri yaparken oyunu bozan hatalarla karşılaşabiliriz. Onun için şu şekilde bir sistem kullanacağız. Daha devamını çizmiyorum. Sonuna kadar uzatabilirsiniz. Şöyle olayı anlamak için birkaç tane çizgi çekiyorum. Bu çizgilerin içerisindeki şu şekilde birimlerin her birisi benim bir düğümüm olacak. Bunlara node ismini vereceğim. Ardından benim sahnede şu anda kırmızıyla gösterdiğim bir makinem var. Mesela ben bu makineyi bu şekilde istediğim yerde hareket ettiriyordum. Artık bu node'un üzerine geldiği zaman bıraktığımda otomatikman kendisini node'un ortasına koyacak. Ve bu grid sistemi sayesinde bizim yapmış olduğumuz oyun oyuncu tarafından daha rahat oynanabilir, daha rahat yönetebilir ve kodlama açısından ise daha az bug'lı bir sistem olacaktır. Peki ben buradaki node değerimin verilerine nasıl ulaşacağım derseniz, onun için de koordinat sisteminden bildiğimiz x'li ve y'li bir sistemi kullanacağız. Şu şekilde çizmek istiyorum. Burası benim x değerim olacak. Burası ise benim y değerim olacak. Şimdi y'ye sıfır, bir, iki, üç bu şekilde uzuyor. Değerleri veriyorum. X'e de değerleri veriyorum. sıfır, bir, iki, üç gibisinden. Benim bu baştaki nodumun değeri sıfıra sıfır olacak. Burası x'in değeri, burası y'nin değeri. O zaman benim buradaki ikinci nodumun değeri ne olacak? İlk önce x sıfır, sonra y bir olacak. İkinci sıfıra iki. Üçüncü sıfıra üç gibisinden. Ardından bir alt satıra geldim. Mesela şuranın node değerini bulmak istiyorum. Buranın değeri ise önce x bir, sonra y iki olacak. Ben buradaki düğümleri x ve y değerlerine göre saklayacağım. Ulaşmak istediğim zaman da buradan ulaşacağım. Şu ana kadarki anlattığım şeyler birazcık teorik gelebilir. Bu node sistemi de aslında soyut bir sistemdir. Tam olarak öyle bir sistem yok. Biz kafamızda tasarlıyoruz. Kafamızda tasarladığımız sistemi ise Unity içerisinde canlandırıyoruz. Şimdi bu kısma kadar aklınıza herhangi bir şey takıldıysa ilk önce aşağıda bir yazın. Siz bunları yazarken ben de Unity'ye geçip kodlamasına başlıyorum. Unity'ye geldim. Scriptler, Manager'a giriyorum. Buraya bir adet daha dosya oluşturup ismine Grid System diyorum. Tekrardan bir C Sharp script oluşturup buraya Grid System ismini veriyorum. Ardından kodumu açıyorum. Bu kısımları sileceğim. Benim burada Paint'te şu şekilde node'larım vardı. Yani ilk önce bu node'ları tanımlamam lazım. Bunlar için de aşağıya iniyorum. Bir public class node isminde bir node tanımlıyorum. Yanına MonoBehaviour yazmıyorum. Bu MonoBehavior'sız yazmış olduğum class'lar Unity'nin özelliklerini desteklemez. Mesela ben buraya Unity'nin bir fonksiyonu olan awake yazmaya çalışayım. Buraya awake diye bir fonksiyon tanımlamış oluyorum ama yukarıdaki kısma tanımladığım awake ile ikisinin farkı var. Mesela benim MonoBehaviour olan yerde tanımlamış olduğum awake'im oyun başladığında direkt çalışacakken bu ise normal sıradan bir fonksiyona dönüşmüş oluyor. Yani biz burada MonoBehaviour olmadığı için Unity'nin özelliklerini kullanamıyoruz. Burayı siliyorum. Ben grid'imin ilk başta bir pozisyonunu tutmak istiyorum. O yüzden buraya private vector three position isminde bir değişken tanımlıyorum. Ardından bunun properties'ini yapmayı size challenge olarak veriyorum. Bu challenge'ı çözdüğünü düşünerek ben de çözüme geçiyorum. Public vector three get position return position public void set position. Şimdi ben buradaki parametremin ismine position dedim. E hocam, yukarıdaki de position'da hangisine ulaşacağız derseniz onun için de şöyle bir metot kullanıyorum. This nokta position eşittir position dediğim zaman benim burada this nokta position demiş olduğum class'ın içerisindeki position oluyor. Normal yazmış olduğum position ise parametremin içerisindeki position oluyor. Şimdi bu işlemleri yaptım. Grid sistemime geldim. Ben burada bir node tanımlamıştım ama şu anda bu node'a hiçbir yerden erişmiyorum. Onun için bir adet start yazacağım ve burada node start node isminde bir node tanımlıyorum. Ardından bakın, get component node yapmamı öneriyor ama buradaki node herhangi bir komponentin içerisinde olmadığı için atama yapamayacağım. Onun için burada yeni bir kavram olan new node kavramını kullanıyoruz. Burada new node dediğimiz zaman aşağıda tanımlamış olduğum class'ı RAM'de oluşturuyor içerisindeki değişkenleriyle, fonksiyonlarıyla beraber. Ardından buradaki start node'un içerisine vermiş oluyor. Mesela şöyle bir test yapalım. Start node nokta set position eşittir transform nokta position diyelim. Ardından print start node get position'ı yazdıralım. Yani ilk başta pozisyonunu ayarlıyoruz, sonra ise yazdırıyoruz. Unity'ye geldim. Create Empty'den bir adet managers oluşturuyorum. Ardından transform'unu reset diyorum. Buradaki select manager'da bu manager'ın içine sürüklüyorum. Manager'a sağ tıkladım. Create Empty'den grid manager isminde bir adet daha manager oluşturuyorum. Buradaki kodumu içerisine atıyorum. Ardından konsola bakmanızı istiyorum. Projeyi başlattım ve benim konsolda sıfır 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 yazıyor. Buradaki grid manager'ı birazcık farklı bir noktaya taşıdım. Başlattığımda ise o noktanın konumu yazıyor. Benim şu an ilk derste göstermek istediğim şey MonoBehaviour'sız bir class tanımlama ve bu class'ı new diyerek çağırmadır. Yani ben bu class'ı hiçbir yerde çağırmadım mesela. Buraya da start node demek yerine direktman node yazsam gördüğünüz gibi hata veriyor. Sen bana referans olacak bir obje tanımlamadın, o yüzden ben burayı çağıramam. Sen bana bir referans objesi tanımla diyor. O yüzden bizim bu yukarıda yaptığımız şey bir adet yeni obje oluşturup onun üzerinden fonksiyonları yapmaktır. Bu videoda grid sisteminin birazcık mantığından bahsettim ve nasıl kullanılabileceğinden bahsettim. Önümüzdeki videoda ise artık birazcık daha kodlamaya geçeceğim. Grid sistemi soyut bir kavramdır. Yavaş yavaş uyguladıkça oturacak bir kavramdır. Aklınıza herhangi bir şey takıldıysa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.